Geldiniz. Bugünkü derinlemesine analizimizin merkezinde hani bilim kurgudan çok aşina olduğumuz ama kökleri aslında e, fiziğin en temel teorilerinden birine dayanan bir kavram var. Solucan delikleri ya da diğer adıyla Einstein-Rosen köprüleri. Bunlar şey uzay zamanın dokusunda evrenin iki uzak noktasını veya belki kim bilir farklı zamanları birbirine bağlayan teorik tüneller olarak düşünülüyor. Bu fikir, Albert Einstein'ın kütle çekimini uzay zamanın geometrisi olarak tanımlayan genel görelilik teorisinin, yani denklemlerinin bir sonucu, bir öngörüsü olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla bugünkü temel sorumuz şu: matematiksel olarak kağıt üzerinde mümkün görünen bu yapılar bizim evren anlayışımız için ne anlama geliyor ve daha da önemlisi bunlar sadece denklemlerde var olan soyut kavramlar mı yoksa e, fiziksel bir gerçekliğe sahip olabilirler mi? İşte bu tartışma elimizdeki kaynak metinde sunulan solucan deliği teorisinin temel argümanlarına ve tabii karşı argümanlarına dayanacak. Ben solucan deliklerinin genel görelilik çerçevesindeki teorik sağlamlığını, e, potansiyel olarak evren anlayışımızı kökten değiştirebilecek çıkarımlarını ve bu teorik olasılığı ciddiye almamız gerektiğini savunacağım.
Ben ise bu noktada biraz daha şey, e, şüpheci bir pozisyon alacağım. Gözlemsel kanıtların, yani elle tutulur kanıtların tamamen yokluğuna, teorinin kendi içindeki ciddi zorluklara, özellikle de geçilebilir bir solucan deliği için gereken o varsayımsal koşullara odaklanacağım. Yani bu yapılar gerçekten var olabilir mi? Fiziksel gerçekliği nedir? İşte bunu sorgulayacağım.
Şimdi solucan deliği konsepti dediğim gibi Einstein'ın genel görelilik teorisinin doğrudan bir matematiksel sonucu. İlk olarak yanılmıyorsam bin dokuz yüz on altıda Ludwig Flamm tarafından fark ediliyor. Ardından bin dokuz yüz otuz beşte Einstein ve Nathan Rosen tarafından daha detaylı inceleniyor. Bu fikir uzay zaman geometrisinin e, bizim beklediğimizden farklı, beklenmedik bağlantılar içerebileceğini öne sürüyor. İşte bu yüzden Einstein-Rosen Köprüsü olarak da anılıyor. Temelde hani bir kara deliğin olay ufkunu tanımlayan Schwarzschild metriği gibi genel görelilik denklemlerinin bazı özel çözümleri var. İşte bu çözümler matematiksel olarak uzay zamanın başka bir bölgesiyle bağlantılı olabilecek yapılar öngörüyor. Yani teoriye göre bir kara deliğin o muazzam kütlesiyle uzay zamanı aşırı derecede bükmesi sadece bir şey, çöküş noktası yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda başka bir noktaya açılan bir boğaz ya da tünel de oluşturabilir. Bu da demek oluyor ki normalde aralarında milyarlarca ışık yılı, hatta potansiyel olarak farklı evrenler veya farklı zaman dilimleri bulunan noktaları geometrik olarak birbirine bağlayabilir.
İşte bu olasılık, yani ışık hızını aşma zorunluluğu olmadan üniversin çok uzak köşelerine, belki başka evrenlere, hatta daha spekülatif olsa da belki geçmişe veya geleceğe anında seyahat etme potansiyeli solucan deliklerini bu kadar e, büyüleyici kılıyor. Matematiksel olarak köklü ve defalarca test edilmiş genel görelilik teorisine dayanması bu konsepti basit bir spekülasyon olmaktan çıkarıyor ve üzerinde ciddiyetle düşünülmesi gereken bir olasılık haline getiriyor. Yani bu sadece bir denklem oyunu değil, uzay zamanın belki de sandığımızdan çok daha karmaşık ve bağlantılı olabileceğine dair derin bir ipucu olabilir.
Teorinin köken aldığı genel görelilik teorisinin başarısı ve o matematiksel zarafeti evet tartışılmaz. Buna katılıyorum. Bu nedenle denklemlerin bu tür yapılar öngörmesi elbette dikkate değer. Ancak matematiksel bir olasılığın e, otomatik olarak fiziksel bir gerçekliğe dönüştüğü sonucuna varmak konusunda son derece dikkatli olmalıyız. Benim temel itirazım, yani asıl vurgulamak istediğim nokta şu. Aradan geçen bunca zamana ve gözlem teknolojilerindeki o muazzam ilerlemelere rağmen bugüne kadar tek bir solucan deliğinin varlığını doğrudan ya da dolaylı olarak gösterebilecek hiçbir ama hiçbir astronomik gözlem yapılmadı. Yani kara deliklerin varlığına dair işte olay ufku teleskopu görüntüleri geldi, kütle çekimsel dalgalar tespit edildi, yıldızların yörünge hareketleri incelendi, çok güçlü dolaylı kanıtlarımız varken solucan delikleri için elimizde kocaman bir sıfır var. Tamamen teorik bir spekülasyon olarak kalmış durumda. Hatta dahası var, teorinin kendisi çok ciddi bir pratik engelle karşı karşıya. İlk Einstein-Rosen Köprüsü modeli gibi en basit solucan deliği çözümlerinin bile aslında geçilemez olduğu anlaşıldı sonradan. Yani matematiksel olarak var olsalar bile oluştukları anda o kadar hızlı kapanıyorlar ki içinden bırakın bir cismi, bir ışık fotonu bile geçemiyor. Daha sonra geliştirilen teorilere göre ise bir solucan deliğinin açık kalabilmesi ve içinden bir şeylerin, ne bileyim bir uzay gemisi veya hatta temel parçacıklar geçebilmesi için onu içeriden destekleyecek çok özel bir şeye ihtiyaç var. İşte o meşhur egzotik madde. Bu madde bizim bildiğimiz tüm madde ve enerji türlerinden farklı olarak negatif enerji yoğunluğuna veya negatif basınca sahip olması gereken tamamen varsayımsal bir madde türü. Şimdi böyle bir maddenin var olup olmayacağı bile belli değil. Yani bırakın bir solucan deliğini açık tutacak miktarda bulunup bulunamayacağını. Bu temel fiziksel gereklilik, yani bu egzotik madde meselesi karşılanmadıkça solucan delikleri ne kadar matematiksel olarak ilginç olursa olsun pratik bir geçiş yolu veya fiziksel bir gerçeklik olmaktan çok çok uzak görünüyor bana.
Bu endişeleri anlıyorum, özellikle gözlemsel kanıt eksikliği ve egzotik madde gerekliliği. Evet, bunlar önemli zorluklar. Kabul ediyorum. Ancak madalyonun bir de diğer yüzüne bakmak lazım.
Genel görelilik yani kütle çekimsel merceklenmeden kara deliklerin varlığının doğrulanmasına, kütle çekim dalgalarının doğrudan tespitine kadar sayısız defa en hassas testlerden başarıyla geçti. Şimdi bu kadar sağlam temelli bir teorinin matematiksel olarak öngördüğü bir yapıyı sırf henüz gözlemleyemedik veya şey şu anki anlayışımızla bazı engeller görüyoruz diye tamamen göz ardı etmek bilimsel keşif sürecinin ruhuna biraz aykırı olabilir. Yani teorik fizik tarihi başlangıçta tamamen matematiksel görünen, hatta fiziksel olarak imkansız gibi duran ancak daha sonra gözlem veya deneyle doğrulanan öngörülerle dolu. Paul Dirac'ın antimaddeyi yani pozitronu denklemlerden öngörmesi buna klasik bir örnektir mesela. Başlangıçta ne olduğu anlaşılamayan o negatif enerji çözümleri daha sonra yepyeni bir parçacığın keşfine yol açtı. Belki solucan delikleri de böyledir. Belki de bu matematiksel olasılık uzay zamanın doğası hakkında, özellikle de onun genel şekli, bağlantıları yani topolojisi hakkında bizim henüz tam olarak kavrayamadığımız derin bir gerçeğe işaret ediyordur. Henüz gözlemleyememiş olmamız, belki teknolojimizin yetersizliğinden, belki de nerede ve nasıl arayacağımızı tam olarak bilmememizden kaynaklanıyor olabilir. Bu olasılığı araştırmak, evren anlayışımızı genişletecek yeni fizik yasalarına veya uzay zamanın daha temel bir teorisine, belki bir kuantum kütle çekimi teorisine giden yolu açabilir. Yani kapıyı hemen kapatmak lazım.
Genel göreliliğin başarısını ve teorik fiziğin o öngörü gücünü tabii ki küçümsemiyorum ama fizik eninde sonunda ampirik bir bilim dalı. Yani gözlem ve deneye dayanmak zorunda. Matematiksel tutarlılık gerekli, evet, ama yeterli bir koşul değil. Teorik fizikte denklemlerin matematiksel olarak geçerli ama fiziksel dünyada bir karşılığı olmayan pek çok çözüm ürettiği durumlar vardır. Bunu biliyoruz. Mesela bazı çözümler kapalı zaman döngüleri gibi ya da ışıktan hızlı hareket gibi fiziksel olarak hani sorunlu sonuçlar verebilir. Şimdi onlarca yıldır süren yoğun teorik çalışmalara ve sürekli gelişen gözlem yeteneklerimize, daha hassas teleskoplar, kütle çekimsel dalga dedektörleri falan filan rağmen solucan deliklerine dair en ufak bir kanıt kırıntısının bile bulunamamış olması, bu teorinin fiziksel gerçeklikle ne kadar örtüştüğü konusunda ciddi şüpheler uyandırmalı bence. Kara deliklerle yapılan kıyaslama burada önemli. Kara delikler de başlangıçta tamamen teorikti, hatta bazı fizikçiler tarafından şüpheyle karşılanmıştı, doğru. Ancak zamanla çevreleriyle olan etkileşimleri, işte etraflarında dönen yıldızlar, yuttukları maddeden kaynaklanan X ışını emisyonları, kütle çekimsel merceklenme etkileri ve nihayetinde o doğrudan görüntüleri yoluyla varlıklarına dair çok sayıda ve çok güçlü kanıt birikti. Solucan delikleri için böyle bir durum maalesef söz konusu değil. Onları dolaylı yoldan tespit edebilecek potansiyel gözlemsel imzalar, ne bileyim belirli kütle çekimsel merceklenme desenleri veya garip enerji salınımları gibi önerilmiş olsa da hiçbiri gözlemlenmedi.
Dolayısıyla matematiksel olarak mümkün olan her şeyin fiziksel olarak da var olması gerektiği varsayımı bana kalırsa tehlikeli bir varsayım. Yani teorinin zarafeti veya köklü bir teoriden kaynaklanıyor olması o gözlemsel kanıt boşluğunu doldurmaya yetmiyor.
Peki ama bu potansiyeli tamamen göz ardı mı etmeliyiz yani? Solucan deliklerinin sunduğu olasılıklar düşününce evrenin iki uzak noktası arasındaki mesafeyi belki de sıfıra indirmek, böylece yıldızlar arası hatta galaksiler arası seyahati mümkün kılmak ya da bazı daha spekülatif teorilerde olduğu gibi zaman içinde yolculuğa izin vermek, bunlar o kadar devrimsel ki sadece bu potansiyelin varlığı bile bu teoriyi derinlemesine araştırmayı haklı kılıyor bence. Bilim tarihinde büyük atılımlar genellikle mevcut anlayışımızın sınırlarını zorlayan, ilk bakışta saçma veya imkansız görünen radikal fikirlerden doğmuştur. Yani genel görelilik teorisinin kendisi Newton fiziğine göre radikal bir kopuştu. Kuantum mekaniği klasik fiziğin temellerini sarstı. Eğer solucan delikleri ne kadar zor görünürse görünsün, fiziksel olarak mümkünse bu evren hakkındaki en temel varsayımlarımızı, yani uzayın ve zamanın doğası, nedensellik ilkesi, evrenin büyüklüğü ve erişilebilirliği gibi şeyleri tamamen değiştirebilir. Bu türden dönüştürücü bir potansiyelin peşinden gitmek, bilimsel merakın ve ilerlemenin temel itici gücüdür zaten. Belki de o bahsettiğin egzotik madde sorunu şu anki fizik bilgimizin eksikliğinden kaynaklanan yapay bir engeldir ve gelecekteki bir teori, belki de kuantum kütle çekimi bu engeli aşmanın bir yolunu bulacaktır, kim bilir?
Bu potansiyelin ne kadar ilham verici olduğunu anlıyorum, tabii ki anlıyorum. Ama fiziksel gerçeklikten bahsederken ayaklarımızın yere basması gerekiyor. Bahsettiğiniz o devrimsel potansiyelin tamamı, tekrar söylüyorum, şu an için son derece spekülatif olan ve bildiğimiz fizik yasalarıyla ciddi çelişkiler içeren o egzotik madde varsayımına dayanıyor. Tekrar vurgulamak istiyorum. Negatif enerji yoğunluğu veya bazı durumlarda negatif kütle gibi özelliklere sahip olması gereken bu madde, bizim bildiğimiz baryonik maddeden, karanlık maddeden, hatta karanlık enerjiden tamamen farklı bir şey. Var olduğuna dair en ufak bir deneysel veya gözlemsel kanıtımız yok. Sıfır. Evet, kuantum alan teorisinde mesela Casimir etkisi gibi bazı özel durumlarda çok küçük ölçeklerde ve belirli koşullar altında negatif enerji yoğunlukları ortaya çıkabiliyor. Bu doğru. Ancak bu mikroskobik etkilerin makroskopik, yani ne bileyim bir insanın veya bir uzay aracının geçebileceği boyutta stabil bir solucan deliğini açık tutacak kadar büyük miktarda ve sürekli bir şekilde var olup olamayacağı tamamen belirsiz. Hatta birçok teorik fizikçi bunun termodinamik yasaları veya kuantum enerji eşitsizlikleri gibi temel prensipleri ihlal edeceğini düşünüyor.
Yapılan detaylı teorik hesaplamalar çok net. Egzotik madde olmadan genel görelilik çerçevesindeki solucan deliği çözümleri ya oluşur oluşmaz kuantum köpüğü seviyesinde kapanır, yani pratikte var olmazlar, ya da içinden geçmeye çalışan herhangi bir madde veya radyasyon için aşırı derecede kararsız hale gelirler. Mesela solucan deliğine giren en ufak bir foton bile tünelin içinde sonsuz enerjiye sahip sanal parçacıklar yaratarak tünelin anında çökmesine neden olabilir. Buna maviye kayma istikrarsızlığı deniyor. Dolayısıyla bu potansiyel sağlam bir fiziksel temele dayanmaktan çok uzakta ve şimdilik evet bilim kurgunun alanında kalmaya daha yakın duruyor. Yani bilinen fizik yasalarıyla çelişen veya kanıtlanmamış egzotik unsurlara dayanarak fiziksel gerçeklik hakkında iddialarda bulunmak bizi sağlam bilimsel zeminden uzaklaştırır diye düşünüyorum.
Bu kararlılık sorunları ve egzotik madde gerekliliğinin ciddiyetini kabul ediyorum. Haklısın, bunlar büyük engeller. Ancak Einstein-Rosen Köprüsü fikrini sadece bir kestirme yol veya seyahat aracı olarak görmemek lazım belki de. Bu fikir aynı zamanda uzay zamanın doğası hakkında daha temel bir soruya işaret ediyor olabilir. Uzay zamanın topolojisi, yani delikleri, bağlantıları, genel geometrik yapısı nasıl? Acaba uzay zaman bizim sezgisel olarak algıladığımız gibi basit, tekil bir yüzey mi, yoksa çok daha karmaşık, katmanlı, iç içe geçmiş veya çoklu bağlantılı bir yapıya mı sahip? Genel görelilik denklemleri bize sadece uzay zamanın yerel olarak nasıl eğrildiğini, kütle ve enerjinin etkisiyle değil, aynı zamanda küresel olarak nasıl bir yapıya sahip olabileceğini de söylüyor olabilir. Belki de solucan delikleri bu potansiyel topolojik karmaşıklığın bir tezahürüdür. Hani egzotik madde gerekliliği dedik ya, belki de bu genel göreliliğin tek başına yeterli olmadığı, kuantum etkilerinin de hesaba katılması gereken bir rejimde ortaya çıkan bir durumdur. Yani o nihai teori dediğimiz kuantum kütle çekimi teorisi, genel görelilik ile kuantum mekaniğini birleştirecek olan teori tamamlandığında belki de egzotik maddeye ihtiyaç duymayan kararlı solucan deliği çözümleri doğal olarak ortaya çıkacaktır. Veya belki egzotik maddenin doğası şu an hayal bile edemediğimiz yeni fizik prensipleriyle açıklanacaktır. Bu olasılıkları sırf mevcut teorilerimizle açıklayamıyoruz diye hemen kapı dışı etmemeliyiz bence.
Bu da bir olasılık tabii ki. Kuantum kütle çekiminin ne getireceğini kimse kesin olarak bilemez, doğru. Ancak mevcut en iyi ve test edilmiş teorimiz olan genel görelilik çerçevesinde konuştuğumuzda durum farklı.
Ya da belki de tam tersi doğrudur. Yani solucan delikleri genel görelilik denklemlerinin belirli aşırı idealize edilmiş matematiksel koşullar altında, örneğin sonsuz geçmişten sonsuz geleceğe var olan, tamamen vakumda bulunan, dönmeyen, yüksüz kara delik çözümleri gibi doğada bulunması pek mümkün olmayan durumlar ortaya çıkan, ancak gerçek evrende fiziksel bir karşılığı olmayan matematiksel bir eserdir. Bir tür matematiksel artefakt. Tıpkı bazı denklemlerin çözümlerinin, ne bileyim, negatif olasılıklar veya hayali kompleks kütleler gibi fiziksel olarak anlamsız sonuçlar verebilmesi gibi. Fizikte teorilerin geçerlilik sınırlarında ortaya çıkan bu tür matematiksel ilginçlikler bulunur. Bunlar denklemlerin yapısını anlamamıza yardımcı olabilirler ama doğayı yansıtmak zorunda değiller. Solucan deliklerinin, özellikle de o geçilebilir olanlarının, egzotik madde gibi ek kanıtlanmamış ve fiziksel olarak oldukça tuhaf varsayımlar gerektirmesi, bunların fiziksel bir yapıdan çok teorik bir merak konusu olma ihtimalini benim gözümde güçlendiriyor açıkçası. Gelecekteki bir teorinin her şeyi çözeceği umuduna bel bağlamak yerine, mevcut teorinin ve gözlemlerin bize sunduğu sınırlar dahilinde konuşmak daha sağlam bir bilimsel yaklaşım gibi görünüyor bana. Şu anki bilgilerimizle geçilebilir solucan delikleri ciddi ve belki de evet aşılamaz engellerle karşı karşıyadır.
Özetlemek gerekirse benim pozisyonum şu şekilde. Solucan delikleri, genel görelilik gibi son derece başarılı ve deneysel olarak defalarca doğrulanmış bir teorinin doğrudan matematiksel bir sonucudur. Bu teorik yapılar evrenin uzak köşelerine, potansiyel olarak başka boyutlara veya zamanlara anlık geçişler yapma gibi e, insanlığın ufkunu genişletecek devrimsel olasılıklar sunmaktadır. Bu olasılıkların sağlam bir matematiksel temele dayanması onları ciddiye almamızı gerektirir. Gözlemsel kanıtların henüz bulunamamış olması ve egzotik madde gibi teorik zorluklar elbette önemlidir, bunu inkar etmiyorum. Ancak bunlar pes etmek için değil, bu alanda daha fazla teorik ve belki de gelecekte gözlemsel araştırma yapılması gerektiren itici güçlerdir. Bu uzay zamanın ve kütle çekiminin doğasını daha derinlemesine anlamamız için bir fırsattır sonuçta.
Benim özetim ise şöyle olacak. Teorinin entelektüel çekiciliği ve sağlam bir teorik kökene sahip olması yadsınamaz. Buna şüphe yok. Ancak bilimin temel taşı olan gözlemsel kanıtların tamamen yokluğu ve özellikle kararlı, içinden geçilebilir bir tünel oluşturmak için gereken o egzotik madde gibi temel fiziksel engeller, solucan deliklerini şimdilik doğrulanmış bir fiziksel olgu olmaktan çıkarıp ilgi çekici bir matematiksel olasılık ve büyük ölçüde evet spekülasyon alanında tutmaktadır.
Egzotik madde varsayımı, bildiğimiz madde ve enerji anlayışımızla derinden çelişmekte ve varlığına dair hiçbir deneysel veya gözlemsel dayanak bulunmamaktadır. Ayrıca teorik olarak bile kararlılık sorunları gibi ciddi engeller mevcut. Bu temel ve görünüşte aşılamaz engeller ortadan kaldırılmadıkça solucan deliklerinin pratik bir anlam ifade etmesi veya fiziksel bir gerçeklik olarak kabul edilmesi son derece zor görünüyor. Matematiksel güzellik ne yazık ki fiziksel gerçekliğin garantisi değildir her zaman.
Bu fikir alışverişi solucan delikleri konusunun ne kadar katmanlı olduğunu e, açıkça ortaya koydu sanırım. Bir yanda genel görelilik gibi sağlam bir teorik temel ve evren anlayışımızı kökten değiştirme potansiyeli var. Diğer yandaysa evet, somut kanıtların yokluğu ve egzotik madde gibi başa çıkılması gereken devasa teorik engeller duruyor. Bu gerilim konunun tam merkezinde yer alıyor aslında.
Kesinlikle. Farklı argümanları ve kanıtları ya da kanıt yokluğunu diyelim tartıştığımızda konunun ne kadar karmaşık olduğunu ve henüz bilmediğimiz ne kadar çok şey olduğunu daha iyi anlıyoruz. Solucan delikleri, fiziğin en temel sorularını uzay zamanın doğası nedir, kütle çekiminin sınırları nerede biter, evrenin yapısı nasıldır gibi gündeme getiren ve hayal gücümüzü zorlayan büyüleyici bir kavram olmaya devam ediyor. Elimizdeki kaynak materyal ve tabii daha geniş bilimsel literatür bu konuda keşfedilecek ve üzerine düşünülecek daha pek çok detay ve farklı perspektif sunuyor şüphesiz.